Çankırı'da hayata geçirilen Kuraklığa Dayanıklı Yeni Tescil Buğday Tohumu Yenilik Yayım Projesi düzenlenen toplantı ile tanıtıldı. Proje, Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'nın koordinasyonu ve desteğiyle sürdürülüyor. Proje kapsamında İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Ankara Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü tarafından üreticilere yeni türlerle ilgili bilgilendirmeler yapılıyor.
Üretimdeki çeşitliliğinizi, elde edeceğiniz gelirin artması için gerek müdürlüğümüz olarak, gerek bakanlığımız olarak maddi destekler yanında eğitim işini de zaman zaman bir araya gelerek yapıyoruz.
Toplantının açılış konuşmasını yapan İl Tarım ve Orman Müdürü Hüseyin Düzgün, üreticilere yedi yirmi dört destek verdiklerini belirterek üretim vurgusu yaptı.
İhtiyacınız olduğu her an yedi yirmi dört gece ve gündüz başta ben olmak üzere emrinizdeyim. İşimiz sizlerin daha çok üretmesi, daha çok kazanması. Bizim burada bulmuş amacımız bu.